Faturası geldi. iki bin üç yüz lira.
Yarın bakarız.
Hmm. Su parası da bin sekiz yüz lira.
Yarın bakarız.
Yarın bakarız, yarın bakarız. Ne zaman rahata ereceğiz biz Kamil Bey, Kamil Bey? Babamın evi bolluktu, bolluk!
Orada kalsaydın.
Gözüne dizine dursun. Sana aslan gibi iki tane evlat verdim. Mükafatı bu mu?
Sağ ol.
Geber!
Hay Allah. Benim kadar başına taş düşsün.
Aa!
Bak düştü işte. Allah da benden yana.
Ne oluyor?
Ne oluyor ya? Tam siper, tam siper.
Bırak. Diş. Kaldır. Bırak. Diş.
Ay! Dünya başı yıkılıyor nedir? Şapşal şapşal öyle duracağına gidip baksana! Herif gidip baksana! Dur evladım, dur korkma! Ay, gel gel!
Daha çabuk. Bırak. Bırak. Diş. Kaldır. Bırak. Diş. Kaldır. Bırak. Diş. Bırak. Kaldır. Bırak. Diş. Kaldır. Bırak. Diş. Kaldır. Bırak. Kaldır. Bırak. Diş. Kaldır. Bırak. Kaldır.
Hey durun!
Bırak. Kaldır.
Delirdiniz mi be?
Kaldır.
Durun!
Kaldır.
Ne yapıyorsunuz siz?
Antrenman.
Ne antrenmanı? Çalışacak başka bir yer bulamadınız mı? Evi yıkacaksınız be!
Müslüm Bey burayı bize kiraladı. Niyazi abi sayesinde.
Niyazi abi mi?
Evet, bir itirazın mı var?
Yo. Çok severim kendisini. Siz bana bakmayın. Devam edin.
Ha şöyle, yola gel bakayım. Hadi çocuklar, hadi. Hadi sallanmayın. Hadi bakayım. Kaldır, bırak. Kaldır. Bırak. Sen de, sen de, sen de. Çabuk, hadi. İndir. Bırak. Kaldır.
Kaldır, kaldır, indir.
Bırak.
Kaldır.
Kaldır. Bırak.
İndir bakayım.
Kaldır.
Aferin. Daha hızlı, daha hızlı.
Bırak.
Kaldır.
Kaldır.
Bırak.
Bırak.
He.
Kaldır. Kaldır.
Aşağıda da karı beni kaldırıp indirecek.
Bırak. Kaldır. Bırak. Kaldır. Bırak. Aha çabuk daha. Bırak. Kaldır. Bırak. Değişin bakayım, değişin. Bırak.
Ne oluyormuş yukarıda?
Ne olacak? Üst katı güllecilere kiraya vermiş.
Ay! Ne hakları var canım bu kadar gürültüye? Koş karakola haber ver!
Karakola mı?
Ay!
Gecenin bu saatinde dünyada gitme.
Kaldır. Bırak. Değiş.
Eyvah! Mahvoldu çeyizlerim!